Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dokuz adet şans dağı kazıyoruz. Bakalım bu kartların içinden bize ikramiye olarak ne verecek? İnşallah güzel bir ikramiye alırız. Evet, kazıyoruz. Para, kolye, yonca, taç, uçak, altın, araba, bavul, nar, elmas. Elmas çıktı ama yanlış yerde çıktı. Cüzdan, pasta, yonca, yüzük ve son olarak araba çıktı. Bu kartımız maalesef boş. Evet, ikinci kartımızı kazıyoruz. Bu sefer tersten kazıyalım. Şöyle yapalım. Araba, bavul, uçak, taç, pasta, taç, kolye, uçak, yüzük, para, atnalı, elmas, atnalı, yonca, para ve nar. Evet, kötü başladık. Bu kartımız da boş. İkinci, üçüncü kartımız kazıyoruz. Araba, atnalı, yüzük, araba, bavul, kasa, altın, yonca, nar, taç, yonca, yüzük, yat, para, uçak ve pasta. Maalesef bu kartımız da boş. Evet, tekrar devam ediyoruz. Elmas, yüzük, taç, altın, kasa, kolye, yüzük, bavul, atnalı, kasa, bavul, uçak, cüzdan, Taç, yat ve yonca. Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar. Evet, arkadaşım dediği gibi Kenan Bey de herhalde. Kenan Bayak dedi şans dağından bir şey çıkmıyor. Evet, dediğiniz olacak sanki. Evet, iki tane bavul çıktı. Lafın üzerine on T L var. Taç, kasa, yüzük, taç, kasa, kolye, para, araba, yonca, pasta, araba, elmas, son olarak pasta ve cüzdan. Evet, burada on T L var. Allah razı olsun, on T L verdi. Zorla da olsa. Devam ediyoruz. Nar, araba, altın, yonca, bavul, kolye, araba, altın, yonca, <clears throat> bavul, para, uçak. Uçak çıktı ama yanlış yerde çıktı. Onun karşılığında cüzdan var. beş yüz binin üzerinde kasa ve yüzük. Evet, her zamanki gibi bu kartımız da boş arkadaşlar. Son üç karta geliyoruz. Bakalım tersten kazıyacağız bu sefer, tersten kazıyalım. Nar, araba, taç, pasta, bir an için taç diye gördüm. Uçak, kolye, uçak, para, pasta, yat, yüzük, bavul, araba, kasa, altın ve kasa. Evet, maalesef bu kartımız da boş. Yani yüz T L'lik karttan çıka çıka on T L mi çıkacak arkadaşlar? Bu nasıl bir şeydir anlamadım yani. Altın, cüzdan, altın, kasa, elmas, uçak, nar, Kolye, atnalı, para, yüzük, pasta, uçak, ben göstereyim. Elmas, son olarak şey elmas diyorum, yüzük, uçağın karşısı yüzük arkadaşlar. Son olarak arabanın karşılığı beş yüz T L'nin karşılığında pasta var. Şaşırmadım. Bu kartımız da boş. Evet, son kartımızı kazıyorum. Bakalım bu kartımız bize ne verecek? O kadar karttan yani çıka çıka on T L mi? Yat ve altın, yüzük, cüzdan, şöyle göstereyim. Işıktan parlıyor. Taç, yüzük, araba, para, bavul, atnalı, nar, araba, para, bavul, son olarak uçak ve atnalı. <clears throat> Maalesef bu kartımız da boş. dokuz tane karttan çıka çıka on T L çıktı. Bugün Demirören'e çalıştık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu ne demek oluyor? Şans dağından şansımız yok anlamına geliyor. Olsun, şansımızı denedik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.